Edelim. Bugünlerde Galatasaray taraftarı sıkıntılı. Takım iyi oynuyor, ligin tepesinde ama taraftarın yüzü pek gülmüyor. Çünkü taraftar için çok önemli bir ritüel rafa kalktı. Galatasaray taraftarı çok iyi bilir. Maç öncesi Beyoğlu'nda Balık Pazarı ve Nevizade sokakta toplanılır. Oradan hep birlikte maça gidilir. Di diyoruz. Dili geçmiş kullanıyoruz. Balık Pazarı ve Nevizade Galatasaray taraftarına kapatıldı. Esnaf taraftarı o sokakta istemiyor. Galatasaray taraftarı ise üzgün ve kızgın. Konuyu iki tarafla birlikte konuşacağız. Beyoğlu esnafı adına BEYDER Başkanı Tarkan Konar stüdyomuzda olacak. Taraftar adına ise Galatasaray Taraftar Grubu Ultra Aslan'ın genel koordinatörü Oğuz Altay telefon hattımızda olacak, onu soracağız. Ama önce bir haberi izleyelim, sonra Nevizade yasağını taraflarıyla konuşalım.
Galatasaray taraftarı şokta, tepki gösteriyorlar. Çünkü onlar için çok önemli bir ritüel ortadan kalktı, kaldırıldı. Taraftar artık maç öncesi Beyoğlu'nda buluşamayacak. Buluşsa dahi Nevizade Sokağı ve Balık Pazarı'na giriş yasak. Yasağın arkasında Nevizade esnafının ortak kararı var. Esnaf maç günlerinden şikayetçiydi. Sarı kırmızılı taraftarın maç öncesi alkol aldığını, diğer müşterileri rahatsız ettiklerini öne sürdüler. Ve ortaklaşa bir karar aldılar. Sarı kırmızılı forma giyen müşteriye, Galatasaray taraftarına maç günü mekanlarının kapısını kapattılar. Konu Beyoğlu Kaymakamlığı'na da taşındı. Galatasaray taraftarı kaymakamlığa şikayet yazısı yazdı. Polis bizi Nevizade'ye sokmuyor dedi. Kaymakamlığın cevap yazısı olaya netlik kazandırdı. Polisin esnafın şikayetini tespit ettiği, kararın mekan sahipleri tarafından alındığı ortaya çıktı. Yani artık maç günü Galatasaray taraftarı Nevizade'de toplanamayacak. Oysa o sokak için beste bile yapmışlardı. Onlar için Nevizade Galatasaray'a aitti. Tıpkı çarşının Beşiktaş'a, Kadıköy'ün de Fenerbahçe'ye ait olduğu gibi öyle hissediyorlardı. Taraftar şimdi kendini evden kovulmuş hissediyor. Esnafsa orta yol arayışında. Bakalım Nevizade'nin cimbom vetosu ne kadar sürecek?
Konunun tarafları NTV Gece Bülteni stüdyosunda Sayın Tarkan Konar, esnaf adına geldiniz. Beyoğlu esnaf adına BEYDER Başkanı olarak. Galatasaray taraftarı adına da Ultra Aslan'ın genel koordinatörü Oğuz Altay telefon attığımızda, ona da bir iyi geceler diyelim Oğuz Bey.
İyi geceler, merhabalar. Tarkan Bey iyi geceler.
Merhabalar. Teşekkürler. İzin verirseniz Tarkan Bey'le başlayalım. Bir soralım. Galatasaray taraftarının elinden Nevizade'yi neden aldınız? Tarkan Bey.
Galatasaray taraftarının elinden almadık esasında. Bölgedeki Nevizade'deki 33 mekanımızın işletmecilerinin, esnafının ortak kararı sadece Galatasaray'la ilgili değil, bütün formalı, bütün takım taraftarlarıyla ilgili. Ama bu meselede tabii muhatap Galatasaray taraftarları olduğu için bu şekilde mesele gündeme geldi. O da esasında son dönem hani esnafın zaten ekonomik nedenlerle biraz canı burnunda olmasından kaynaklı Bir tür artık dayanamama durumuyla ilgili, yani taraftar arkadaşlarında hani fazla coşkulu olması, maç öncesi tabii ki biraz o ama hani bir tür orada işletmelerle taraftar maç öncesi oraya gelen eğlenen taraftar arasında sözlü anlamda artık herhalde orta yol bulunamayınca mekancılar kendi aralarında böyle bir karar alıp işte ilgili mercilere iletiyorlar, destek istiyorlar vesaire.
Taraftarlıkta biraz o aslında ya.
Yani iş biraz o noktaya gelmiş.
Peki ne oluyor? Maç günü polis mi bekliyor Nevizade?
İşte evet bir miktar öyle destek oluyor. Ama tabii ki hani bugün Oğuz Bey'le de başkanla da konuştuk. Haftaya zaten bir görüşme yapacağız, toplantı yapacağız.
Bir orta yol bulmaya çalış.
Bir biçimde tabii tatlıya bağlanacak.
İsterseniz bu noktada bir dönelim telefon hattımıza. Galatasaray taraftarına, Ultra Aslan'a soralım. Nevizade ne ifade ediyor Galatasaray taraftarı için Oğuz Bey?
Tekrar iyi akşamlar diliyorum. Şimdi öncelikle Galatasaray taraftarının içi rahat olsun. Çünkü biz gerekli görüşmeleri Tarkan Bey'le de bugün yaptık. Daha sonra mekan orada sahibi olan işletmecilerle de bir komisyon kurulup hep beraber bir araya gelip önümüzdeki hafta bir görüş bildireceğiz. Ve bununla ilgili de iyi bir karar alacağımızı düşünüyorum. Şimdi bana eğer şunu sorarsanız, bugüne kadar bütün bağlandığımız yayınlarda hep böyle olumlu, insanları birleştirici konuşmalar yaptık. Bunlara da çok hassasiyetle dikkat ettik. Ancak göstermiş olduğumuz saygının genel anlamda sadece bugünkü konuyla ilgili değil, taraftarımıza da gösterilmesini bekleriz. Bizim taraftarımızın Beyoğlu'nda özellikle Galatasaray Kulübü'nün kurulduğu yerde Galatasaray Lisesi gibi 600 senelik bir kültüre sahip olan bir ilim irfan yurdunun olduğu yerde Galatasaray taraftarının olamaması diye bir şeyi asla ve asla söz konusu bile olamaz. Çünkü bu artık öyle bir ritüel haline gelmiştir ki bununla ilgili eğer oradaki tarihi dokusundan dolayı turistlerin olması veya ailelerin de o gün maç günlerinde rahatsız olmaları diye bir şey söz konusu olursa bununla ilgili biz üstümüze düşeni yapmaya çalışırız. Elimizden geleni de yaparız. Ama Galatasaray taraftarına Beyoğlu yasak denirse bununla ilgili çok şey söylenebilir. Saatlerce, günlerce konuşulur, tartışılır. Sonuçta ortaya çıkmaz. Çünkü bu öyle enteresan bir konudur ki gelen insanların suratında Galatasaraylı yazmadığına göre insanlar oraya gelirken provokatif amaçlı bile gelse, o gün üzerinde sarı kırmızı bir şey olsa bunun sorumluluğunu bu böyle bir gündemden sonra da zaten biz de kabul etmeyiz. Ama işin özüne baktığınız zaman ben şu anda İstanbul'da değilim. Önümüzdeki hafta Tarkan Bey ile konuştuk. Geleceğim. Galatasaray taraftarının haklarını da koruyarak elbette oradaki insanların şikayetlerini de dinleyerek bir orta yol bulmaya çalışacağız.
Ülkemizin bu kadar ciddi sorunları varken bu tür konularla insanları daha da çok üzüp germenin de bir anlamı yok diye düşünüyorum.
Oğuz Bey, bu noktada isterseniz Tarkan Bey'e soralım. Tarkan Bey, orta yol bulunacak deniyor. Ben o orta yolun Galatasaray taraftarı tarafını soracağım ama öncelikle esnaf tarafından orta yol nasıl bulunacak? Talep ne esnaftan?
Esnaftan talep şu. Şimdi Nevizade Beyoğlu genelinde özel bir bölge. Yani belediye tarafından da emniyet tarafından da örnek gösterilen, işletme anlayışı anlamında örnek gösterilen bir bölge ve yaş aralığı, müşteri profili farklı olan bir bölge. Şimdi bir kere başta bu bir şey, farklı bir mesele. Yani 18-25 yaş arası bir müşteri, öğrenci şu bu profilinin gitmediği bir yer. Dolayısıyla maç günlerinde öncesinde orada hani 3 saat 5 saat taraftar gelip de orada hani tabiri caizse sinkafla karışık böyle bir şey olduğu zaman o gün sonrasında yani taraftar oradan çekildikten sonra bütün gün boş geçiyor. Ve dolayısıyla şimdi baktığınız zaman Beyoğlu'nda işte masa sandalyenin problemi, ekonomik anlamda söylüyorum, sigara yasağı problemi, işte eğlence vergisi, artan ÖTV'ler, işte TAP-TK'nın sponsorluk yasakları, şu bu normal vergiler, bütün bunları, müzik telif hakları üst üste koyduğunuz zaman zaten ekonomik bir çöküntü var. Bunun üzerine hani ister istemez tahammül sınırı düşüyor esnafın ve dolayısıyla böyle bir şey var, eğilim var ama elbette ki hani kimse kimseye bir yeri yasaklayamaz. Böyle bir şey söz konusu olamaz. O anlamda oturup görüştüğümüzde, müzakere ettiğimizde kuvvetle muhtemel hani siz biraz şu çerçevede davranın, biz de hani toleransımızı yükseltelim. Hani mümkün olduğunca o coşkuya belli bir ayar verelim. Kimse kimsenin ne kılık kıyafetine, formasına, işte oturmasına, kalkmasına vesairesine zaten hani son kertede müdahale edemez. Nihayetinde hani uzlaşılmayacak bir konu olduğunu düşünmüyoruz. O anlamda hani bu internette işte yazılan çizilenlere de baktık. Hani o arkadaşlara da tabii ki heyecanlarını anlıyoruz. Ama hani çözüm olabilecek önermelerde bulunalım diyoruz.
Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Şimdi Galatasaray taraftarı işte Nevizade. Şimdi Beşiktaş taraftarı için bir çarşı vardır.
Evet.
Fenerbahçe taraftarı için Kadıköy evi gibidir. Kendi evidir.
Gibi.
Galatasaray taraftarı için de Beyoğlu ve çevresi. Özellikle Nevizade Sokak ve Balık Pazarı. Yani maç öncesi orada toplanılır. Birçok taraftar orada birlikte büyümüştür aslında. Yıllardır tribünlere gidenler. Anladığım kadarıyla siz şunu demek istiyorsunuz. Madem evinizde hissediyorsunuz, evinizde gibi davranın mı demeye getiriyorsunuz? Onu mu söylemek istiyorsunuz?
Tabii yani biraz o kısmı önemli. Yani burada taraftarın aslında sıkıntısını yaşadığı şeyi de anlıyoruz. Yani biz yönetim olarak anlıyoruz. Hani diğer örnek verdiğiniz takımlar hani bir yerde buluşup kendi stadyumuna, sahasına yürüyebiliyor örneğin. Şimdi Galatasaray'ın böyle bir sıkıntısı da var. Yani buluşup yürüyerek gidemiyor. Hani kilometreler kat etmek zorunda. Öncesinde buluştuğu yeri gerçekten hani Yerin onu sahiplenmesini ve onun da yeri sahiplenmesini istiyor. Çünkü ortada böyle bir boşluk var. O anlamda da tamam, biz esnaf olarak bu konuda elimizden geleni yapalım. Siz de bizim için elinizden geleni yapın.
Ne yapacaklar soralım mı hemen Oğuz Bey? Oğuz Bey, ne diyorsunuz? Dinlediniz Tarkan Bey'i. Birazcık özveri istiyor anladığım kadarıyla taraftardan da. Siz de o özveriyi göstereceğinizi söylüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Şimdi bakın, medeni insanlar karşılıklı olarak oturup konuşabilirler, anlaşabilirler.
Tabii ki.
Buraya kadar her şey tamam. Ama böyle biraz dayatma, diretme olduğu zaman biz bu işlere hiç sevmeyiz. Bunların pazarlığını da yapmayız. Yani ben de kalkıp oradaki insanlara siz de bundan sonra Beyoğlu'nun ortasında yürümeyeceksiniz diye bir yasak getirmeye kalkarsam o zaman orada olabilecekleri hiç kimse altından kalkamaz. Onun için Galatasaray taraftarının haklarıyla ilgili biz bütün korumaları yapacağız. Ve karşıdaki insanlara da diyeceğiz ki biz kendi taraftarımızın elbette ki oradaki hal hareketleriyle ilgili olan durumlarını biraz daha toleranslı hale getirmek onlar adına ya da uygun hale getirebilmek için konuşmalar da yapabiliriz. Ancak Galatasaray ve Beyoğlu öyle enteresan bir konudur ki ben şimdi 34 senedir tribünlerdeyim. 6-7 yaşındayken, 8 yaşındayken de Galatasaray taraftarı lisenin önünde toplanıp İnönü Stadı'na yürüyerek giderdi. Bunun değiştirilmesi, ortadan kaldırılması diye bir şey zaten söz konusu değil. Biz buna bu kadar ciddi de bakmıyoruz. Ama Galatasaray'da yeni nesil Galatasaraylıların özellikle bu konuda rahatsız olmaları, oradaki esnafın rahatsız olması, bizim de eğer bu konuda yapabilecek bir şeylerimiz varsa yapabilecek oluyor olmamız bu konuyu gündeme getirmiştir. Biz elimizden geleni yaparız ama böyle yasaklarla, dayatmalarla, diretmelerle Galatasaray taraftarının hakkını almak böyle bunlar hoş şeyler değil. Biz bunlara hiç sıcak bakmayız.
Umarız bir orta yol bulunur çünkü Beyoğlu o bölge gerçekten de Galatasaray markasıyla güzel, Galatasaray taraftarıyla güzel. Özellikle o maç günleri ben zannetmiyorum ki çok büyük taşkınlık olsun. O keyfi yaşamak önemli. Çok teşekkür ederim Tarkan Konar, Beyder Başkanı, Sayın Oğuz Altay, Ultra Aslan Genel Koordinatörü, katıldığınız için umarım bir orta yol bulunacaktır diyelim. Çok teşekkürler.
İnşallah. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.